İstanbul'dan kalktık ve Kırklareli'ne geldik. Kırklareli için ilk durağımız Atatürk Evi oluyor. Kırklareli'nde kentsel sit alanı olarak tescillenen Yayla Mahallesi'ndeki Atatürk Evi bir Selanik göçmeni olan Kırklareli Belediye Başkanı'nın katkılarıyla ziyarete açılmış. Atatürk'ün Selanik'te dünyaya geldiği evin tıpatıp aynısı. Selanik'e gitmeden Atatürk'ün evini görme şansı için bu ücretsiz müzeyi mutlaka ziyaret etmelisiniz. Müze 9.30 ve 17.30 saatleri arasında ziyaret edilebiliyor. Müzede Ali Rıza Efendi, Zübeyde Hanım ve Atatürk'ün de balmumu heykelleri görmeniz mümkün. Müze içerisinde Atatürk'ün Kırklareli'ne geldiği dönemde kullandığı çatal, kaşık, bardak, tabak gibi birçok araç gereçin yer almasının yanı sıra bahçesinde çiçeklerden oluşturulan Atatürk'ün imzasının bulunduğu evde Atatürk'ün kullandığı demir tekerlekli traktörün bir benzeri de sergileniyor. Kırklareli gezinizde atlanmaması gereken bir nokta olarak Atatürk Evi Müzesi'ni listenize almayı unutmayın. Hoşça kalın.